Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Biz METU Search and Organization Society. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Bahsederim tabii. İsmim Kaan. 2021 girişliyim. ODTÜ Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Bize biraz bölümünden bahsedebilir misin?
Hı hı. Endüstri mühendisliği aslında diğer mühendisliklere göre farklı bir mühendislik. İşin biraz çünkü sosyal kısmı da var. Ben şey gibi görüyorum, hani insan ve mühendisliği hani birleştiren bir nokta olarak görüyorum endüstri mühendisliğini. Aynı zamanda hani hayatımızda aslında her baktığımız şey bir sistem. Bu sistemi matematiksel olarak nasıl ifade edersin? Bu problem üzerine uğraşıyoruz ve model oluşturuyoruz.
Bu bölüme gelmeye nasıl karar verdin?
Bu bölüme gelmeye karar vermeden önce aslında benim aklımda mühendislik seçeceğim hani vardı ve belliydi, istiyordum çünkü bunu. Aynı zamanda hani tabii mühendislik seçeceğim deyince alanlarına bakmaya başladım. Hani neler var mühendislikte diye. Endüstri mühendisliği de gözüme çarpmıştı. Daha sonra işte matematik odaklı olduğunu görünce böyle hani yaptıklarıyla ilgili birazcık hani neler yapıyorlar, insanlar hani bu konuda neler geliştiriyor, modelleme kısmını falan gördükçe hoşuma gitti ve seçmeye karar verdim.
Peki sınava hazırlanırken ilk hedefin hep bu bölüm müydü yoksa daha farklı şeyler mi düşünüyordun?
Aslında en başında değildi. Yani benim hedefimde ODTÜ vardı, o birdi. İkinci de mühendislikti. Hani olursa sayısaldan hazırlanıyordum ben. Endüstri mühendisliği için de ilk başta aslında direkt hani endüstri mühendisliği olur demiyordum. Hani bilgisayar olabilir, elektrik elektronik olabilir. Tabii biraz da sıralamaya göre değişecek bir aslında kafamda şey vardı.
Tabii.
Ama hani sıralamada belli olduktan sonra endüstri mühendisliğine kilitlendim, öyle söyleyeyim.
Evet, sen daha çok okul odaklı seçmek istemişsin sanırım.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Peki ODTÜ öğrencisi olmaya nasıl karar verdin?
Ya benim ODTÜ'yle geçmişim aslında bayağı geriye dayanıyor. Benim annem hazırlıkta öğretmendi, hocaydı. Ve ben hani küçükken böyle 10'lu yaşlarımda falan sürekli geliyordum buraya. Hani orada işte abi ablalarımı görünce, buranın havasını tadınca yani çok önceden aslında belliydi benim burayı seçeceğim, öyle söyleyeyim.
Bu bölüme geldikten sonra çevrenin sana karşı tepkisi nasıl oldu?
Yani çevrem şöyle, hani ODTÜ olmasına zaten herkes çok sevindi. Onda bir sıkıntı yok. Sadece endüstri mühendisliğini bilmeyenlerin sayısı bir hayli fazla. Onun sıkıntısını bazen hani yaşıyoruz, hani ne yapar diye. Genelde insanlar şey düşünüyor çünkü hani bir fabrikada falan mı hani çalışacaksın, endüstrinin içine mi gireceksin diye.
Evet. Aha.
Aslında tam öyle değil. Tabii o tarafı da var. Ama birçok farklı alana da hizmet ediyor. Onu işte anlatarak insanların ön yargısını kırmaya çalışıyorsun. Ama olumlu karşıladı genelde herkes.
Ne güzel. Peki bölüme gelmeden önce daha böyle spesifik bir beklentin var mıydı? Beklentilerin karşılandı mı? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani beklentim aslında öyle hani net bir beklentiyle hani şu olur, hani böyle şeyler yaşarım falan diye gelmedim. Ama hani şu an mutluyum. Yani beklentilerimi karşıladı diyebilirim. Hani ben böyle bir şey hayal ediyordum. Aslında tabii biraz zorluğuyla hani yıpratıyor ama işin sonunda hani öğrendiğimi hissediyorum.
Tabii.
O güzel bir duygu.
Anlıyorum. Sınava nasıl hazırlandın veya çalışma düzenin nasıldı daha çok?
Yani planlı çalışmaya dikkat ettim. Hani, işte, sürekli deneme zaten çözdürüyorlardı okulda. O benim için kritikti. Ben bir de şeyi çok seviyordum, hani, netlerimi karşılaştırayım, hani, onunla ilgili hatta, işte, endüstri mühendisliği, hani, mesleki departman, Excel tablosu tutuyordum, hani, şey yapıyordum.
O sen <laughs> bayağı nitelikli çalışmışsın.
Evet, aynen. Seviyordum o, hani, veriye bakmayı. Tabii inişler çıkışlar mutlaka oluyordu ama, hani, bir süreklilik sağlayınca bir de birazcık şey yapmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Hani, konuyu sevmesen de sevdiğin bir tarafını bulup, hani, onun üzerine gidip, hani, sevdiğine inandırman gerekiyor belki de.
Evet, bir hedefin olunca ister istemez belli bir neti tutturman gerekiyor.
Aynen. Evet, kesinlikle.
Şu an bölümünde nasıl bir çalışma düzenin var? Derslerin yoğunluğu nasıl? Ne odaklı daha çok?
Yani şu an bayağı yoğun. Bir de çünkü yükseltmek için ders alıyorum ben, hani, önceki dönemlerden. 8 tane ders alıyorum kredili.
Bayağı çokmuş.
Bir tane de kredisiz dersim var. Bayağı ağır ama bir şekilde idare ediliyor. Yani biraz şeye bakıyor, planlayıp, yani ben zaten çok şey bir insan değilim. Hani oturduğumda eğer o sırada boşsam bir şeyler yapıyorum mutlaka derslerle ilgili, odaklanabiliyorum.
Odaklanıp verimli çalış.
Öyle olduğu için de bir şekilde hani gidiyor. Hani o yüzden şey, hani böyle deadline'ları hani kaçırırım bir şey olur falan gibi şimdilik bir şey olmadı öyle ama
Zaten anlatırken de bu kadar çok ders almandan da bölümü <laughs> sevdiğin belli oluyor. <laughs> Yoksa bu şekilde başarılı şekilde yürümez diye düşünüyorum.
evet. Ama 2 tanesi yükseltmeye yani.
O <laughs> olsun, o normal bence diye düşünüyorum.
<chuckles>
Hiç bölümünle ilgili pişmanlık duydun mu?
Bölümle ilgili pişmanlık, yani aslında duydum mu? Duymadım ya. Yani, hani, duyduysam bile böyle çok ufak şeyler ve zamanla, hani, onların değiştiğini de görüyorsun. Ortam bence çok güzel. Hocalar da ilgili. Tabii, hani, hocadan hocaya da değişiyor.
Evet.
Hani, her hoca da süper diyemiyorsun ama genel olarak, hani, anlatışları, hani, o en azından akademik bilgiyi aktarma konusunda problem yaşamıyoruz. Dersler işte yoğun. Hani, çok fazla bölüm dersi var.
Evet.
Ama, hani, o da yani ODTÜ'nün çoğu bölümünde aslında öyle, hani, zorluk açısından hepsi zor bölümler. Hani, buraya geldiysen biraz kabullenip gelmen lazım aslında.
Bu okulun güzelliği, çok güzel bir okul ama aynı zamanda zor.
Evet.
O yüzden <laughs> bir şekilde dengeyi sağlıyoruz diye düşünüyorum.
<chuckles> Aynen.
Bölümün hakkında en sevdiğin ya da en sevmediğin şey nedir?
En sevdiğim şey sanırım case study'ler. Çünkü yani onlar da tabii kişiden kişiye yine değişir ama ben hani şey kısmını seviyorum. Farklı hani gruplar oluşturup o gruplardaki koordinasyonu sağlayıp planı programı ona göre yapıp işte ders çalışma şeyini. Bir de herkesin farklı iyi olduğu yerler oluyor.
Tabii bakış açıları da farklı.
Bakış açıları farklı oluyor. Yani o sohbet döndürmeyi bile hoşuma gidiyor, bilmiyorum.
Kesinlikle.
Bir de bir probleme hani uğraşıp emek verip işin sonunda sonuç bulmak acayip güzel bir duygu yani.
Peki case study dedin. Bilmeyenler için bize biraz case study'den de bahseder misin?
ODTÜ Endüstri Mühendisliği hani için spesifik konuşacağım. Bize aslında bir gerçek hayat problemi veriyorlar. Tabii birazcık soyutlaştırılmış hali aslında. Rakamlar, parametreler belli. Hani orada gördüklerimiz, hani çünkü insan faktörü vardır ya gerçek hayatta, onu çekiyor. Hani çünkü bir iş atıyorum 5 birim yapılacaksa bir insan o gün gelmeyebilir ve 3'e düşebilir ama bu kadar genelde detaylı girmiyorlar.
Tabii.
Ama yine de verdikleri hale bile güncel hayata, dünyaya aynen öyle.
Sizi geleceğe biraz hazırlıyorlar gibi anlamda. Endüstri mühendisliğinin çap ve Erasmus imkanları nasıl peki?
Yani şöyle, ODTÜ'de maalesef bence biraz sıkıntılı bu konu. Yani çünkü ortalamaların çok yüksek olması gerekiyor. Mesela benim de bir arkadaşım işte başvurdu. Ortalaması bence gayet yeterli, hani zaten benim üstümde. İngilizce notu da hiç fena değildi. Ama hani çıkmadı ve hani bana bilmiyorum ilginç geliyor. Çünkü benim başka işte Koç Üniversitesi'nde, diğer üniversitelerde de arkadaşlarım var.
Evet.
Onlar çok daha rahat yaptıklarını söylüyorlar. Yani o anlamda tabii bilmiyorum, isteyen için çok iyi bir ortalamayla ve hani iyi bir İngilizceyle herhalde yapması lazım.
Ortalama biraz sıkıntı yaratıyor. Bizim sistemimiz farklı olduğu için biraz ODTÜ için.
Sıkıntı yaratıyor çünkü aynen öyle. Evet, ODTÜ'ye spesifik bir özellik o.
Evet, aynen öyle.
Ama hani yapmak isteyen de işin sonunda yapabilir diye düşünüyorum. Hani bir engel yok.
Dersler çakışıyor bir de. Onu söyle bilsinler abi.
Evet, derslerin çakışması. Doğru, derslerin çakışması da olabiliyor tabii. Yani çünkü çok fazla ders almamız gerektiği için illaki.
Evet, kesinlikle.
Yani mesela çift anadal yapmasam bile çakışanlar oluyor. Hani <chuckles> o şartlı.
Bazen açılmıyor o şekilde yaz okulu gibi şeyler olduğu için.
Aynen. Evet.
Hatta sınavların bile çakışabilir. Hani dersler
<laughs>
<laughs> Doğru.
bunları bilsinler kardeşim. İnsanlara boş umut vermeyin.
Doğru, doğru. Konuş abi sen. <chuckles>
Peki Kaan, mezun olduktan sonra ne yapmak istiyorsun? Aklında belli spesifik bir şey var mı şu an?
Yani ben daha çok finans alanını düşünüyorum aslında. Ama tabii yani duruma göre de değerlendiririm. Ben hani uyum sağlayabilen biri olduğumu düşünüyorum hani her türlü.
Hı hı.
Eğer iyi bir fırsat çıkarsa her alan olabilir ama finansa daha yakınım. Hani ekonomiyi sevdiğim için galiba.
Bu bölümden mezun olanlar ne iş yapabilir? En çok sorulan <laughs> endüstri mühendisliği sorumuza geldik.
Evet. Yani şöyle aslında her şeyi yapabiliyorsun. <chuckles> Öyle bir güzel yanı var.
<laughs> Evet.
Çünkü hani işletme tarafı var, ekonomi tarafı var, mühendislik tarafı var. Yine fabrikalarda hani bahsettiğim şekilde.
Hı hı.
Aslında her şeyi yapabilirler ama şu oluyor. Bize hani işverenler genellikle biraz şey yaklaşıyorlar. Hani her şeyden biliyor ama hani bir şeyi tam biliyor mu acaba? Eğer bir şeyi tam bildiğini gösterebilirsen o konuda, yani alacakları konuda seni alırlar büyük olasılıkla.
Anladım. Geniş iş olanaklarına sahip diyebiliyoruz o zaman.
Evet, aynen.
Peki bu bölümü düşünen insanlara nasıl tavsiyelerin var burada?
Bölüm zor. Onu söyleyelim.
ODTÜ zor.
Aynen. Çok çalışmanız gerekecek.
<laughs>
<chuckles> Ama işin sonunda, yani benim düşüncem, ben daha tatmadım ama yani hediyesini, işin sonundaki o sonucu güzel olacağına hepimiz inanmak istiyoruz en azından.
Ben evet, kesinlikle katılıyorum.
Umarım da olacak.
Benim son bir sorum var.
O zaman
Şimdi bu videoyu izleyenler tercih yapacak ya.
Dinliyorum. Evet.
İzliyorlar böyle ODTÜ videolarını. Aa devrim ne güzel, çimlerde yatarız falan diye.
Ha.
En son ne zaman devrime gittin abi?
En son sizle gittim.
case çözmeye.
<chuckles> 2 gün önce.
<laughs>
<chuckles> Ondan önce oldu bayağı.
Ondan önce en son ne zaman gittin? Değil mi?
<chuckles> Evet.
Oldu bayağı öyle.
Yani öyle haftanın mesela bilmiyorum 2-3 günü hani yatacağınızı düşünüyorsanız özellikle bölüme geçtikten sonra hazırlık tartışılır ama öyle bir fırsat olmuyor.
Oluyor yani.
Ama hani ayda bir de olsa yatmaya çalışın, öyle söyleyeyim.
Evet.
<chuckles>
Çok fazla yatarsanız probation'a kalabilirsiniz. Onu da diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz probation'ın ne olduğunu.
Kart çıkar.
<laughs> O zaman geldiğin için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler.